İşte bir hevesle, bir böyle gelir amacıyla, hani güzel bir şey tadı var, kendimiz de çok sevdiğimiz için bir inekle başladık işte. Üretmeye çalışıyoruz onu. Hani daha çoğalsın, herkese de faydamız olsun, kendimize de diye yapıyoruz. Bizim şimdi iki tane var. Çok evden fazla yemiyorlar, kırıyoruz, çoban tutuyoruz. Onlardan daha karlı oluyor bize. Şeyimiz mesela geliri. Kaymağımız çok güzel olur, herkes çok beğenir. Bize işte bir kaymak 60 liraya geliyor. Her gün bir tane de yapılan olur, bir gün aşırı da yaparız. Biz ev hanımıyız hepimiz. Bize katkı oluyor, çok iyi oluyor yani. Daha çoğalsa daha iyi olur. Daha mesela destek gelse bizim için daha iyi olur yani.
Manda gerek sucuğuyla, gerek kaymağıyla, gerek yoğurduyla yaklaşık olarak yani hemen hemen bulunmaz bir veli nimet gibi bir şey. Süt veriminin az olması sebebiyle pek fazla tercih edilen bir şey değil ama az bulunduğu için de kaymak olsun, yoğurdu olsun, sütü olsun çok aranır bir vaziyette mesela şu anda. Bakımı normal şartlarda diğer sığırlara göre daha kolay. Mera hayvancılığına daha uygun, meraya daha çok gelip gitmesi sebebiyle. Yani yeme içme konusunda hayvanın mesela normal öbür hayvanın yediğinin aynısını hemen hemen yer. Biraz daha az yediğini düşünüyoruz biz bunları öbürlerine göre, normal ineklere göre biraz daha az yem, saman olsun. Sucuk için çok aranan bir ettir. Daha önceden ben kendim de kasaplık falan yaptığım için. Bunu tabii gençlerin yapması daha önemli. Şu anda aşağı yukarı mesela 50 yaş ve üzeri yapıyor ama normalde iki tane mandası olan biri eğer normal şartlarda takip edebilirse bunu, yavruladığı zaman sütünü yoğurdunu değerlendirmesi durumunda ulu orta bir aileye bakıyor diyebiliriz yani, bakar.
İlçede 200'e yakın manda var. Kaymak, yoğurt, süt. Tabii etinden de çok güzel sucuk olur mandanın.
Böyle işte etinden, sütünden. Bir 50 kadar yetiştirici var İnönü'nde. Tam olarak herkeste yok yani. Mandanın geliri çok güzel. Şimdi 1 kilo manda sütü 20 lira. Manda kaymağı da 65 liradan satılıyor. İnönü Belediyesi'nin katkılarıyla zaten ayakta durduk bu zamana kadar, kurulduğumuzdan bu yana kadar. Belediyeye de buradan çok teşekkür ediyoruz. Yani kadınlarla beraber çalışıyoruz şu anda. Zaten kaymağı yoğurdu yapan kadınlarımız yani. Manda ile kadın birleşti, <laughs> erkeği ayakta tutuyor.
Şöyle 3 saat bekledim. Yoğurdumuz hazır.